Kaza borcunuz var.
Var, olmaz mı?
Evet.
Bugün öğreneceğiz hocamdan.
Bugün öğrenci kaç yıl aşağı yukarı?
Vallahi onu sayısını bilmiyorum.
Var.
Yani var.
Sizin de var. Sizin var mı?
Bizim de var efendim.
Sizin de var. Sayısını bilmiyorsunuz.
Sayısını bilmiyoruz.
Evet. Peki kaza namazı borcu olmayan var mı? Yani benim hiç kaza borcum yok, namaz borcum yok diyen var mı aramızda? Yok, herkesin var hocam.
Bu soruya ben de muhatapsam benim borcum yok.
Ah!
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Allahu Ekber.
Elhamdülillah. Hiç tek vakit namaz borcum yok. Elhamdülillah.
Hocamın namaz borcu yok.
Allah'ım. Elhamdülillah. Evet. Sağ olasın.
Elhamdülillah. Evet. Allah razı olsun hocam ya.
Evet, cümlemize.
İşte hep derler ya hocam, şimdi yazıyorlar mesela, diyorlar ki nur gibi parlayan hocam işte, nur saçan dedem, nur saçan babam diyorlar ya.
Evet. Estağfurullah efendim. Ya bu Muhsin Bey.
Şimdi demek ki ondan sizin hiç borcunuz falan yok, böyle nursunuz maşallah.
Ama farz ya kardeşim, bu fazilet değil ki, bu farz ya. Yapmazsan babayın canına değmez yani.
Ama bakın bu kadar insan arasında sadece sizin yok hocam.
Öyle yani.
Bu kadar ki kalabalığız burada, bir sizin yok.
Ama bu kadar yılda bu ilimlerin içinde olsun, bir de bu da namazı da mı olmasın Allah aşkına.
Allah razı olsun. Peki o zaman hesaplamaya geçelim. Esra, senin soruların var mı şimdi hocama? Evet, hocam anlatacak, sen hesap edeceksin, hesaplayacağız.
Ama ben girişte bir kere şunları arz edeyim de ondan sonra.
Tamam, buyurun, buyurun, buyurun hocam. Hesabı sonra yapalım.
Vaktinde kılınamayan namaza faite deniyor. Yani kaçmış. Bu ne demek bu? Normal olarak Müslüman namazını bırakmaz. Olsa olsa kaçabilir. Kaçabilir. Ancak uyuma ve unutma ile namaz kalabilir. Bunlar da insanın iradesi <clears throat> dışında. Uyumuş kalmışım. Allah onu sormuyor işte. O bir mazeret demek ki. Men nesiye salah izâ zekeraha fel yusalli. Unutarak namazı kılmayan kişi hatırlayınca namazı kılsın. Evet. Vaktinden sonraya kaçırılan namazı kaza etsem, namazı terk günahını kaldırır mı? Kaldırır. Ama vaktinden sonraya bırakma günahını kaldırmaz. Onun için de tevbe ve istiğfar edeceğim. Hem kaza edeceğim hem de tevbe ve istiğfar edeceğim.
Hocam
Ben bunu geçen şeylerde okurum ya. Gel yeri geldi şimdi.
ben onu isteyecektim sizden.
Ha tamam Muhsin Bey.
Bu namazla ilgili iki meleğin sohbeti var. Evet.
İki melek nasıl konuşuyor?
Evet.
Bir adam sabahtan bir küfre erse, yani nankörlük edip de namazı kılmasa, gör ki ne yazarlar ocağına layık. Sol melek defterin cem etmek ister, sağ melek yalvarır divana layık. Sol melek diyor ki bu adam sabah oldu namazı kılmadı. Yeni dünyalar kuruldu. Bu mülkün sahibine teşekkür etmedi. Müsaade et bunu cehennem yolcusu diye yazayım. Sağ melek.
Dünyada pek kaldım cüda, alemin maksudu Hazreti Huda. Vakit öyle olsun bu eyler eda, belki kılar, döner divana layık. Hele bekle ya, hele belki öğlenle beraber kılar. Sol melek, bu kul gider işine, Azrail hasmıdır gezer peşine.
Sağ melek.
Namaz fikrinde yok dünya işine. Destur ver yazayım nirana layık. Ne aklında fikrinde namaz yok bunun. Bekletme beni, yazayım bunu cehennem yolcusu. Sağ melek, dünyada pek kaldım hazırı, idrak et sözümü tut bazı bazı. Hepsinden aladır ikindi farzı, kılarsa yazılır cinana layık. Yani ikindi çok daha değerli, salat-ı vüstadır. Yani Esma-i Hüsna'nın içindeki İsm-i Azam gibi, Ramazan'daki Kadir Gecesi gibi, ikindi namaz da salat-ı vüstadır.
Sağ melek yazma diyor yani.
Onu kılarsa cennete layık diye yazılır. Sol melek, bu kul korkmaz Mevla'dan, sakındırmaz kendin gamdan beladan. Güneş pervaz edip uçtu yuvadan, destur ver yazayım nirana layık. Ne aklında fikrinde yok bunun, bekletme beni yazayım. Sağ melek, canım o da yakalım. Zalim ne oldu? Ol Allah'tan korkalım. Kerem eyle akşam olsun bakalım. Belki kılar, döner divana layık. Hele akşam olsun bekle, şu akşamı da bekle. Sol melek, bu kul hiç çekmez gayret. Gönlü gözü dolmuş bütün melamet. Şafak battı dünya oldu zulümet. Destur ver yazayım nirana layık. Güneş doğdu, dikildi, sarardı, battı. Daha ne bekletiyorsun beni? Sağ melek, kul sana ne oldu? İsyanın çoğaldı, defterin doldu. Kerem eyle yatsı namazı kaldı, belki kılar döner divana layık. Ne olur yatsıyı da bekle diyor. Sol melek, bu kul götürür cefa. Musibetlik çökmüş kasa kaba. Terk etti namazı girdi yatağa. Daha ne diyeceğin var? De bana layık. Destur ver yazayım nirana layık. Sağ melek, bu hal böyle mi kalsın? Bunca emeklerim boşa mı gitsin? Ne diyeyim? Yaz Allah belasını versin. Ol zaman yazılır nirana layık. Ya
Ya.
öyleyse namazımı kazaya bırakmamalıyım. Hadi bıraktım.
Allah razı olsun.
Bıraktıysam hesap etmeliyim. Şimdi Esra kızımızla hesap edeceğiz.
Evet. Ekranları başındakiler de lütfen sevgili Esra'yı takip etsinler. Kalem kağıt varsa alsınlar çünkü not almanız gerekebilir.
Şimdi 45 yaşında birisi.
45 yaşında.
45 yaşında birisi düşünüyor, ya ben namaza ne zaman başladım?
Tamam, yazalım.
20 yaşındayken başladım.
Evet, 45 yaşında birisi 20 yaşında namaza başlamış.
20 yaşındayken başladım.
Evet.
Ama şimdi ne zaman mükellef oldu? Bu kişi erkek olduğunu düşünelim ve 15 yaşında mükellef olduğunu düşünelim. 15 yaşından 20 yaşına kadar demek 5 yıl namaz kılmadı bu kişi.
Evet, doğru.
Değil mi? Şimdi 5 yıllık namaz borcu var. Öyleyse mükellef olduğundan itibaren hanımsa, hanım eğer mükellef olduğu tarih belli ise kız 14 yaşında da olabilir, 13 yaşında da olabilir. Eğer onları kesin bilmiyorsak 15 olduğunu, 12'de 15 yaşından itibaren hanım da öyle hesabını yapacak ve bu borçları Allah'a ödemeye çalışacağım.
O da 15 diye ölçü alacak. Evet. Evet.
Yani ama bu Allah'a hesap bu. Hani düşün bakın sevgili Peygamberimizin 4 vakit namazı kalmış. Ne zaman? Savaş devam ediyor. Savaş sırasında 4 vakit namazı kalıyor. Ondan sonra da gece olunca o namazları birer birer namazı Peygamberimizle kalmış olan kişilerle birlikte kılıyorlar. Cemaatle de kılıyorlar. O 4 vakit namazı kaza ediyorlar. Yani şimdi biz de bunları kazaya başlayacağız. Kazaya başladım. Bir plan dahilinde gidiyorum. Yani ekmeği, aşı bırakayım, işi gücü bırakayım, bu namazları kazayı mı? Yok, öyle de demiyor. Dinimiz öyle de demiyor. İşini gücünü gör. Zaruri ihtiyaçlarını karşılayacak kadar ama bu borcunu da ihmal etme diyor. Peki borcumu ödemeye çalışıyordum. Bir de baktım ecel geldi. İşte Rabbimiz buyuruyor ki farzdan borcu var. Nafilelere bakın. O namazların sünnetleri var ya. Onları ona mahsup edin. Yani meleklerim. Bakın onlara karşılıyorsa onu mahsup edin ona.
Allah razı olsun.
Ya.
Hocam şimdi 45 yaşında birisi 20 yaşında namaza başladı.
Tamam. Tamam.
15 yaşında mükellef olduğunu varsaydık. 5 yıl namaz kılmamış.
5 yıl namaz.
Nasıl hesap edeceğiz vakitleri?
Şimdi 5 yıllık namaz.
Bu arada size sorusu var Esra'nın. O notları bir soralım çünkü bununla kazayla ilgili.
Ha. Şöyle bak.
Evet, senin mikrofon var senin.
Evet.
Kaza namazlarını nasıl hesaplıyoruz?
Onu zaten
İşte
Şu an
hesap ediyoruz.
böyle yapıyoruz. Tamam.
Sünnetleri de hesap edecek miyiz diye soruyor hocam.
Hesaplı.
sünnetleri de hesap ediyor muyuz kaza namazlarında?
Hayır, sünnetleri kaza etmiyoruz.
Sadece
Farzları kaza ediyoruz, vacipleri. Farzın kazası farz, vacibin kazası vacip.
Yani vitir.
Vitir namazı da. Demek ki bir günde 6 namaz var, 5 değil. 6 namazın kazası ile mükellefim ya bir günde. Vitir de var. Sen diyeceksin ya zam mı geldi yani bir günde 5 vakit namaz var işte.
6 oldu hocam.
6 işte vitirle.
<laughs> Vitirle 6 oldu.
Vitirle birlikte, evet.
Başka sorun var mı Esra?
O zaman hesaplayalım şimdi bakalım. Şimdi sünnetleri hesap etmeyecekmişiz. O zaman diyor ki farzlar ve vacipler diyor.
Sünnetler ne zaman kılınabilir? Bak, kılamadığım sünneti sabah namazının farzı ile birlikte sünnetini vaktinde kılamadım. Güneş doğdu. Güneşin doğuşundan 45 dakika geçtikten sonra öğle ezanı da okunmaya 20 dakika kala bu zaman içerisinde sünnetiyle birlikte kılarım. Sabah namazını, o günkü sabah namazını hem sünnetini hem farzını kılarım. Başka bir de şöyle diyeyim, camiye geldim, öğlen namazında farza durmuşlar. Ben sünnetimi durayım? Hayır, farza durayım. Ama ilk sünneti kılmadım. İlk sünneti farzdan sonra kılacağım. Tabii, farzdan sonra ilk sünneti kılacağım.
Evet.
Evet.
Peki devam edelim şimdi hesaplamaya Esra.
Şimdi bunu Muhsin Bey artık öyle bir hesap kendime program yapacağım ki bir günde her gün her namazın arkasından bir namazı kaza etsem ne kadar namazı kaza etmiş olurum?
Bir daha söyleyelim hocam. Bir günde
Her namazın arkasından bir namaz kaza etsem.
her namazın arkasından bir vakit namazın kazası.
Böyle bir kendime kolay program yapsam.
He. Mesela sabah namazı yazalım. Sabah namazının arkasından sabah namazının kazası.
Sabah namazı. İki rekat farz. Ama amması ne? Güneş doğmuş olmayacak.
Tamam.
Sabah namazının farzını kıldım ama hala güneş doğmadı.
Tamam.
İki rekatlık farz kaza edeceğim. Ama bu niyeti nasıl edeceğim?
Evet, niyeti nasıl yapacağız?
Niyeti nasıl edeceğim? Yani ne namaz kıldığımı bilmem lazım. Yani gelişi güzel namaz kılayım değil. Niyet ettim ya Rabbi senin rızan için en son kılamadığım sabah namazının farzını kılmaya. Veya en önce, ya önden arkaya doğru ya arkadan öne doğru. Bunu böyle belirleyeceğim.
Niyet ettim Allah rızası için en son kazaya kalmış olan sabah namazımın farzını kılmaya.
Kılmaya.
Bu şekilde niyet edeceğiz.
Doğru, niyetim böyle.
Tamam. 2 rekat sabah namazını kıldık.
Şimdi iki rekat sabah namazını kıldım.
Öğlen.
Şimdi öğlen oldu. Öğlen namazının arkasından da yani öğlen namazının ilk sünnetini kıldım, farzını kıldım, son sünnetini kıldım. 4 rekat da öğlen kaza kılabilirim.
4 rekatta öğlen kıldık namazdan sonra.
Kaza kıldım.
Tamam. İkindi de aynı şekilde.
Şimdi ikindi namazının arkasından nafile kılamam ama kaza kılabilirim. Bu ayrıntıya dikkatinizi çekerim. İkindi namazının farzını kıldıktan sonra nafile namaz kılamam.
Ama kaza namazı kılabilirim.
Kaza.
Amması ne? Bunun amması ne? Güneş batıyor olmaması lazım.
Sabahki gibi biraz sabah. Evet, sabah namazı gibi, evet.
Sabahkine o yüzden ona dikkat.
Orada güneş doğmuyor olacak.
Ben o yüzden namazı ilk vaktinde kıldım.
Evet.
Daha ikindinin gitmesine akşama bir hayli zaman var.
Evet, evet.
O zaman zarfında 4 rekatlık da ikindinin farzını kıldım.
Sabah 2 kıldık, öğlen 4 kıldık namazdan sonra, 2 namazından sonra 4 kıldık, akşama geldik hocam.
Tamam. Akşam 3 rekat da akşam namazının farzından sonra kaza kılıyorum. Değil mi?
Ya sünneti kılıyoruz,
Akşamın sünnetini kıldım. Sonra 3 rekat kaza kıldım.
akşam kazası. 3 de akşam kıldık.
3 rekat.
Geldik yatsıya.
Geldik yatsıya. Yatsıda 4 rekat, 4 rekat farz kıldım. 3 rekat da vitir kıldım.
Evet, namazdan sonra.
Namazdan sonra.
Normal yatsı namazından sonra 4 rekat yatsının kazasını kıldık. Vacip olan 3 rekatta vitri kıldık.
Vitri kıldık. Ve böylece 17 rekat, bak 17 rekat kıldım.
Tamam, toplayalım, kaç rekat yaptı?
Bu bir günlük namaz işte. Bir günlük namaz.
Evet. Evet.
Herhalde bunun böyle bir kendime kolay bir takvim yapmalıyım. Takvim. Yani ben bu borçlarımı ödeyeceğim. Bir yıl buna devam ettim. Tamam 5 yıl borcum vardı. 4'e düştü. Birini getirdim böylece, değil mi?
Ya. Çok güzel. Evet, basit bir hesap.
Evet öyle ya.
Her gün namazlarımızın arkasından vaktimiz varsa diyor hocam.
Evet.
Namazlarımızı kıldıktan sonra sünnetleri terk etmeden, başta sonda ya da vacipleri terk etmeden o namazları kıldıktan sonra o vaktin farzını.
Bunları yapıyorum. Bir de tevbe ve istiğfar ediyorum. Yani kaza ettim. Kaza o vaktinde kılamadığımın karşılığı oldu. Ama vaktinde kılmadığım bana emir inne salate kânet alel müminine kitaben mevkuta. Vakitlerinde farz. Ben her ne kadar kaza ettim ama değil mi ki o vakitte kılmadım? Bundan dolayı af dilemem lazım. Tevbe ve istiğfar etmem lazım. O yüzden Peygamberimiz bir günde ben 100 kadar istiğfar ederim. Peygamberimiz günahı var da ondan mı istiğfar ediyor? Rabbim layıktır diye. İbrahim Peygamber'e bakın. İbrahim Peygamber ateşlere atılmış, evladını kurbana yatırmış, Kabe'yi yapmış. Bu böyle olan peygamber. Vettehazallahu İbrahim'e halila. Allah dost edindi diyor. Rabbimiz böyle diyor. Böyle olan peygamber ve tüb aleyna. Ya Rabbi tevbemizi kabul eyle diyor.
Evet. Hocam Esra'nın birkaç sorusu daha var. Daha sonra İrşat hocamı buraya alacağız, sevgili İrşat'ı.
Tamam, onları da dinleyelim. Onları dinleyelim. Doğrudur.
Namazı nasıl kılar diye, niyet nasıl yapılır onu göstereceğiz.
Tabii, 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 tabii.
Buyur Esra.
Hocam geçmişte kazaya kalan namazların sayısını bilmiyorsak bunların hesabını nasıl yapacağız?
İşte böyle güzel kızım bu şekilde bilmiyorum.
Hesabını bilmiyorsak diyor, ortalama bir hesap mı yapacağız?
O zaman tabii bir hesap etmeliyim. Şöyle zannı galip hiç olmazsa ya ben ne zamanlar kıldım.
Hocam şunu diyor aslında. Mesela namaza başladık diyelim.
Tamam.
15 yaşında başladı, 16 yaşında başladı namaz kılmaya. Devam etti 20 yaşına kadar, bir bıraktı.
1-2 yıl kılmadı. Tekrar başladı 3 yıl bıraktı, tekrar kıldı. Yani bunları bilmiyorsa ne olacak peki?
İşte bunları bir ne de olsa aklı başında bir insan hesap edecek. Ya herhalde benim zannı kalibime göre, ağır basan bilgime göre herhalde benim kılamadığım namazın toplamı 2 yıl eder. Böyle karar verdikten sonra artık 2 yıllık borcu ödemeye başlayacak.
O kendisi bilir diyor hocam zaten. Diğer sorunu alalım Esra.
Kaza namazlarını tamamlamadan vefat eden bir kişinin ahiretteki durumu nedir?
İşte Rabbimizin affı umulur. Yani bakın, yani sevgili Peygamberimiz buyuruyor ki bir ananın evladına olan şefkatinden Allah'ın kuluna olan merhameti daha fazla.
Namaz borcuyla giden bir kişi.
Biz o kazaya başlayalım. Rabbimiz sanki hepsini kaza etmiş gibi.
İnşallah. İnşallah.
Ya.